Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lev neşâ'ü le eraynâkehum fele araftehum bisimâhum ve le tarifennehum fî lahnil kavl. Vallahu ya'lemu amaleküm. Ve lenebluvennekum hattâ na'lemel mücahidine minküm ve sabirine ve nebluve ahbaraküm. İnnellezîne keferû ve saddu an sebîlillâhi ve şakkur rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehumul hudâ leyedurrullâhe şey'â ve seyuhbitu amalehum. Ya eyyühellezîne âmenû etiyullâhi ve etiyur rasûle ve lâ tubtilû amaleküm. İnnellezîne keferû ve saddu an sebîlillâhi sümme mâtû ve hum küffârun feleyâfirallahu lehum. Felâ tehînû ve tedû ile selmi ve entumul alevne vallahu meyâküm ve le yetiraküm amaleküm. İnnemel hayâtud dünya le'ibü ve lehv ve in tu'minu ve tettekû yutiküm ucuraküm ve lâ yeselküm envaleküm. İn yeselkümûhâ feyyufiküm tebhalû ve yuhric adgâneküm. Ha entüm havlâ tudavne litunfikü fî sebîlillah feminkum men yebhale ve men yebhal fe innema yebhalu an nefsih vallahu ganiyyü ve entumul fukara ve in tetevelle yestebdil kavmen gayraküm sümme la yekûnü emsaleküm. Sadakallahu lazim.